Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda bir konuğum var. Konuğumu birazdan çağırınca konuşacak. Bir an önce bir girebilse oyuna. Oh, şuraya yapayım. Hadi hadi hadi. Hadi kanka. Hadi. Bir girsen. Biz o zaman görevlere bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Evet 5 tane <laughs> yanlış saymamışım. Bakalım. Ne zaman gireceksin kanka? Evet.
Bir hesabına mı geçeyim?
Evet.
Rama'da
Kanka Bibi'ye geç.
Rama'da oynayayım mı Colette'de olanla?
Kanka ilk bir kendini tanıt. Bilmem sen bilirsin.
So many cool brawlers!
İşte bu benim kankam. Adı Ramo değil. Kanka kendini tanıt bir.
Evet, ben Reyda.
Bir tane
Rama değil.
Ramo olamaz. Bir dakika çift açacağım. Kanka görev tamamlayacağız. Görevlere göre kutu açacağız. Senin görevlerin var mı?
Ben de görevlerime bakıyorum şu an.
Kanka görevleri tamamladıktan sonra harita oluşturucular var ya, harita oluşturanlar.
Evet.
Onların haritalarına bakalım bir.
Aynen.
Hadi videoya geçiyoruz. Hazır ver, videoya geçelim hemen. Oyuna başlayalım. Abone olmayı unutmayın.
Videoda mısın?
Beni 1000 abone yapanlara inşallah Leon ve istedikleri Leon dışında istedikleri karakter çıksın. Amin.
Amin inşallah.
Sadece beni yani bütün yapan herkese, çıkmayanlara da canları sağ olsun. Teşekkürler.
Şu an videodayız değil mi?
Evet kanka. Öyle bir güzel ben de yayın girişi yaptım. Öleceğim hemen. Kanka kaçmam lazım. Aa, öldüm kanka.
Kaçmam gerek.
Kanka bu videoda bir şey çıkarır mıyız? Öbür videoda Rico ve Taşlan Rosa aldım. Rico çıkarttım yine kutudan. Bu sefer ne çıkartırım kanka? El Primo falan çıkar mı? Onlar çıksın da. Kanka daha süper enderlerim falan tam değil de. Pek bir şey çıkacağını umudum yok.
Ben bir hesabına geçeyim.
Olur.
Geçtin mi bir?
Hani,
Sen geçene kadar bize görevlerden kaç? 2 maç yapmışız.
ben savaş geçiyorum şu anda.
Kanka Bibi'ye mi geçeceksin, Ramo'da mı kalacaksın?
Bilmem Bibi'ye geçeceğim.
Tamam bekle, ben de kendi hesabımdayım zaten. Çıkıyorum o zaman kanka takımdan. Cevap gelmedi. Parlaya niye geldik? Ramo doluydu. Ramo gitti. Bibi geldi davet.
Ben de.
Kanka sen benden öndeydin. Bad Boy bir ara gitti, geri aldım ya.
Where will I put my friend?
Evet.
Sen benden öndeydin. Seni geçtim. <laughs> Kaç kupa farkla.
Time to go to work.
Dur bakalım. Hemen arkadaşlara gösterelim nelerim varmış. Hemen Savaşçı Ömer'den bakalım. Dıdın Surge'ü varmış. Bibisi var. Frankenstein'ı var. Nani'si var. Piper var. Ondan sonracığıma. Bu kadar. Kanka ben Lou çıkarttım 2 gün önce Bibi Lou.
Efendim?
Lou çıkarttım geçen Bibi ile.
Öyle mi? Çok iyi.
Mr. Bat wants to play.
O kadar yıldız gücü o kadar aksesuarım açık olsa da Rosa'nın falan.
I'll fix this situation.
Hadi bakayım.
Hadi güzel olsun. Ne seçtim ben? Hiç hatırlamıyorum. Bibi seçmişim. O da Jack'i seçti. Kanka kanalım varsa söyleyebilirsin.
Evet, Ressam Ne diye bir tane kanalım var. Ona abone olursanız sevinirim.
Direkt böyle kaç abonesin söyle, ona göre uyum bulsunlar abone seni.
Kaç abone olduğumu bilmiyorum. 24 falan da aynı.
Tamam, 24 falan olan ressam mı neye? Girin. Abone olun.
Ama bazen ya sen linkini koyarsın açıklama kısmına.
Kanka açıklama değil de ben de kanallar tarafından görebilirler. Kanalıma abone oldular mı? Kanallar yeri var ya, yana kaydırdım videoların yanlarına.
Aynen ama olsun, sen yine de videoyu atacağım da linkini bırakırsın.
Wants to play.
Sağ sola nerede olursun.
Yok kanka, direkt adını değil de benim kanalıma girip daha çabuk bulabilirler. Linkten birçoğu giremiyor edemiyor ya.
Evet.
Baby, bye-bye.
Kanka sen çok
Ya kanka bekle. 2, 1. Kanka ölürsen ölme. Öl lan artık. Kanka bu çimende kalalım. Kaçalım şuradan. Kanka yukarıya kaç. Aa.
Kanka. Sakın sakın ölme.
Ya. Kanka olsun, ikinci olduk. Bibi'yle görev mi varmış ya? Keşke varmış.
Of.
Kanka Jesse seçiyorum ben.
Time to get constructive.
Tamam. Dur, ben hala anlamadım.
Tamam. Kanka gelsene maç sonu ekranına. Kanka sen de Frankenstein seç.
Kanka
Frankenstein seç.
ben 10 taşımı alıyorum buradan. Aldım. Ben Frank seçeyim.
Kaç?
Görevlerde var mı? Kanka benim görevlerimde Frank yok.
Ne var?
Dur bakayım. Bull var. Shelly, Jackie, Nita, Coco, Rico, Bibi.
Kanka Nita al.
Başka ne alayım?
Nita al. Nita al kanka.
Tamam.
Frankenstein kalsın, görebilirsin. Kutu açacağız. Sana acaba bir şey çıkacak mı? Bana acaba ne çıkacak? Savaş kutusu açacağım. Arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Umarım savaş kutusunu açtım diye hatırlıyorum. Kanka öldüm.
Öldüm.
Kanka
Hiç beklenmedik aslında. Kanka ben Nita değil de.
Where will I put
Ne seçeyim?
ne oldu?
Bibi seçeyim mi?
Bilmiyorum kanka. Kanka 10 kez tekrar oynaya basacağız. Ben de Rico seçeyim. 10 kez tekrar oynaya basacağız.
Tamam.
Unutma. En azından kutu açalım. Aa, altta kutu var kanka. Hiç ortaya gitmeyelim. Adamlar bir kendilerine dalsınlar. Biz dalmayalım. Aa, Tara var. Bizi gözetliyor.
<laughs>
Öldürmüşler zaten direkt. Gözetleyen Taraları çabuk öldürülür. Tabii işte. 4 olmadı. Aa bak bir Colt buldum.
Ben
Kanka APK Colt buldum da 8 yüklüydü. Kanka kaç, öldüm ben. Kanka üstte APK Colt var. Beni aldı. APK Colt var kanka. Senin arkadaş.
Aa, güzel bir şey.
<laughs> Ya!
Kanka ya.
Kanka ben sana demedim APK Colt vardı. Kanka Frankenstein seç.
Nita mı seçsem?
Kanka neden hala? Frankenstein seçerim.
Nita.
Seç kanka. Kanka her elde de yenilir mi ya?
Nita'yı aldım.
Yenilir mi? Bu ne iş ya? Her elde yeniliyoruz.
Bunu da yenilmeyelim.
Aynen öyle. Kupa düşüyoruz.
Ancak kupa düşüyor. Bakasacağımda.
Ya oynayamıyorum. Aa, önünde bomboş dururken kanka.
Kanka. Orada biri yoksa ortada birileri vardır.
Bitti ki. Boşa kullanmış oldum.
Anlatmadan gidiyoruz yani.
Kankam.
Kanka tutuyorum merak etme. Buradan da biri çıktı.
Kanka ben sana boşa Frankenstein'de seç demedim. Canı çok oluyor, anladın?
Kanka benimki delip delip duruyor.
Neyden girdin?
Kanka. Kanka. Abi kanka. Kanka klavye çekmiyor.
Aa, kanka mikrofon alayım, bilgisayardan gelecek videolar. Kanka en iyisi
Ya kanka.
tekrar oynaya kanka ben Midgar'dan geleyim. Videoyu durdurayım. Sen de Ramo'dan gel.
Ramaya mı gireyim?
Kanka ben de Golloyka Molloyka mı ne gireyim? Ama arkadaşla ekleyeceğim için videoyu durdurmak zorundayım.
This is so
Evet arkadaş. Dur videoyu başlatayım. Başlamış. Evet arkadaşlar bugün ayarladık. Hemen görevlere girelim. Ne varmış? Kanka Poco mu seçeyim, Colt mu seçeyim yoksa Barley mi?
Bilmem.
Savaş topu atalım. Colt seçeyim.
Tamam. Ben Colette. Kanka Colette'le şey olsa göre
Gelir ya. Neyse hazır ver de
ben bir el oynayayım yine de Colette'le.
videonun süresi dolmadan bitiriyorum kanka videoyu.
Niye?
Kanka süresi çok sürünce çok sıkılıyorlar, anladın mı? Atacağım. Evet, çok büyük alkışlar geliyor. Kanka yarın parkta çekeyim mi video?
Olur.
Ama seninle birlikte böyle parkta yaptıklarımızı çekelim.
Ben de mi gideceğim yani?
Evet ama göndermeyeceğim. Çünkü daha göndermeyeceğim. 1000 aboneye özel onlar. Video kalacak ama göndermeyeceğim. 1000 abone, 10.000 abone olursam, 10.000 nereden çıktı ya? 1000 abone olursam 1000 aboneye özel çekerim belki o tarz video. Vlog. Aa, adamsın Tara. Kanka Tara çok güzel kolları. Kanka sen uçtun, ben ulti bastım aynı yere.
Aynen.
Kanka atarsın. Adamsın.
Çok büyük alkışlar bana da geliyor.
<laughs>
Yıldız oyuncu.
Kim?
Sen?
Oo!
Ya.
Kanka büyük kutu açacağım ama Yusuf'un taktiğini yapacağım. Kardeşinin taktiğini yapacağım. Yarın parkta herkesi tek tek tanıtacağım kanka. Leon'u seçiyorduk. Kanka Leon'u seçiyorduk değil mi?
Değil mi? Ne?
Taktik yapacağım. Yeni bir taktik yapacağım. Sizin taktiğinizi.
Evet, Leon.
İzle, doğru mu yapıyorum yanlış mı yapıyorum söyle.
Bir dakika.
Ultimi kullanayım mı kanka? Hepsine vurdum. Hemen dur bir bakayım kanka. Çıkış yapayım, baştan yapayım.
Invisibility.
Olur mu?
Tamam.
Kanka alttaki iki adamı öldürüyorduk diye hatırlıyorum. Ondan sonra öbürlerine tek tane tek tek sıkıyorduk diye hatırlıyorum. Az sıkamadım. İsabet ettiremedim. Ondan sonra ultiyi ortada mı kullanıyorduk kanka?
Aynen kanka.
Ortaya gidiyorduk büyük boss'un yanına. Ultiyi kullanıyorduk. Ondan sonra ona sıkmadan önce geliyorduk. Bunları sıkıyorduk. Bunu öldürüyorduk. Öldürüyorduk. Kanka neyse, karman çorman bir şey oldu.
Leon in the lead.
Kanka onu ortaya gelip görünmez olup birisinin yanına geçip buraya inmek sıkıp bunu öldürüyoruz.
Sneaky time.
Ondan sonra gelip görünmez oluyoruz. Çıkıyoruz bir kere.
Invisibility.
Ultimiz dolunca basıyoruz ve çıkıyoruz. Umarım doğrudur kanka. Yanlış yamalak yaptım ya. Yanlış yamalak. Hadi açıyorum.
Hadi bismillah.
Bir dakika. Şöyle şuradan da göstereyim. Kaç yazdı? 2 yazdı. 86 vardı. Hiçbir şey çıkmadı. Üzüldüm. Arkadaşlara karşı hiçbir şey çıkartamıyorum.
Evet tamam.
Kanka Poco seçeyim. Yoksa
Ben bu arada 23 aboneymişim. 24'tüm, 23'e düşmüşüm.
üzüldüm. Kanka o benim telefonumun hattı değiştiği için olabilir, bilmiyorum. Beni de inşallah yaparlar 1000 abone. 100 bin 100 abone olunca mı kanka YouTube sana para veriyor, öyle hatırlıyorum ben.
Herhalde. 1000 abone olmuş.
1000 abone edin beni, Brawl Pass yatırayım.
Pardon. 1 milyon abone. 1 milyon abone olmuş.
Kanka 1000 abone işte, 1000 abone oluyor. 1000 milyon.
Bir haftada 100 lira veriyor. 1 milyon abonede 1000 lira.
Duydunuz. 100 lira verseler <laughs> yeter bana her aylık maaşım için. 100 liraya neler alabilirmişim. Durun bakalım, dükkana gidelim, para yerine. Brawl Pass yatırırım belki kanka. Gözükmüyor. Kanka 360 taş yatırırım ya 100 liraya. 89 lira falan. Bir şey olabilir. Bilmiyorum. Kanka hemen şunları deneyelim. Görevleri öbür videoda yapalım. Senden. Olur mu?
Ya.
Ha kanka. Öbür videomuzda yapalım görevleri. Ne videosu çekelim geri kalana? Roblox olur mu? Neyse, buna kaç abone istiyorsun kanka, sen belirle.
Bilmem.
Neye?
Buraya kaç like gelsin? Like like like.
1000 like gelsin ama
Gelmez kanka. Atmazlardır diye düşünüyorum, benim takipçilerim atmazlar.
ben 30 gelebilir belki. 30 like.
Kanka 30 like da atmazlar. Ben öyle düşünüyorum. Hadi bakalım. Sen nasıl düşünüyorsun? Atarlar mı diyorsun? Atarlarsa beni sevindirirler. Ama ben atmazlar diye.
Belki
Kanka atmazlar atmazlar. Hiçbir videomu atmadıkları.
30 like, 30 like gelirse ben geleyim mi videoya?
Gel. Yok zaten
Tamam, 30 like arkadaşlar videoya ben geleyim.
yarın saat 1.40'a kadar vaktiniz var arkadaşlar. 1.40'a kadar vaktiniz var. 1.40'a kadar 30 like gelirse Yusuf'u göstereceğim. Yusuf gözükmeyecek 30 like gelmezse dermişim, tabii ki de gözükecek. Ama kırmayın bizleri, 30 like atın. Görüşmek üzere. Kanka son diyeceğim bir şey var mı? Abone mi olsunlar, ne istiyorsun?
Abone olun. Bol bol like atın. Bol bol abone olun.
Evet.
Yorum yapın. Yorum yapın.
Yorum yapın yap. Yapmıyorlar hiçbir. Neyse ben videoyu bitireyim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.